İnkaların göz bebeği Cusco'dan herkese merhaba. üç bin üç yüz doksan dokuz metredeyim bugün. İnanılmaz yüksek bir şehir burası ve harika yerler gezeceğiz. Günümüz başlasın. Yavaş yavaş size tiyoları da vermeye başlayacağım. Harika bir gün olsun. İlk durak chincero. Chincero İnkalar için en önemli yerlerden bir tanesiymiş ve tekstil anlamında da çok değerliymiş. Yakın bir zamanda international bir havalimanı yapılacakmış bu taraflara ve buraların etkisinin azalacağı söyleniyor. Yetiştim. Yani kaybolmadan, yok olmadan yetiştim. Şimdi size biraz etrafı göstereyim. Çok güzel değiller mi? Şimdi İnka tekstiliyle ilgili böyle bize biraz ipuçları verecekler.
¿Sí? No, de, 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 de Inca shampoo vamos a producir. Mire, con esta raíz nosotras aquí nos lavamos el cabello, evita el crecimiento de las canas, los cabellos blancos.
Ah, exactamente, porque, porque permite al bebé, te permite al bebé tener una mejor, mejor. No, eh, las personas en el pasado hacían eso.
Bir bebeğin kundaklanışı.
Nos hemos vuelto más débiles, ¿sabes? Ujú. ¿Estás bien? Ella es la principal actriz.
Guinea pig size göstermeye çalışıyorum. Kaçtılar ama e, kolesterolü olmadığı için e, İnkalardan itibaren e, guinea pig yeniyormuş. Bayağı da şekerler. Burada böyle besliyorlar. Şimdi bir de size evini göstereyim. Ev aslında bayağı büyük. Böyle bir ev yapmışlar. Ah, şurada bir tane gördüm. Ah, kaçtı. Bunları böyle besleyip yiyorlarmış sonra. Tavşan gibi diyorlar. Böyle bütün renklerin oluştuğu aslında bitkilerden renkler e, yapılıyor. İşte turuncular, mor mesela mısır. Şuna bakar mısınız?
Her rengin bir bitkisi var. Bunları böyle ince ince eleye eleye ip haline getiriyorlar. Daha sonradan renklendirip renkli renkli topaklar yapıyorlar. Dos, tres. Amor. <laughs> Ben bu şapkalara aşık oldum. Böyle yanda kullanılıyormuş rengarenk. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bir de bayağı el işçiliği. Böyle boncuklarla bezenmiş. Bir ayda falan yapıldığını söylediler ve normal pançolardan falan bile pahalı bu şapka ama çok güzel. Yeah, yeah, yo, you're beautiful. De nada.
Adapt the seeds. Eh, lo hacían a cada mes. They do it in, in one month. Eh, eh, todo lo rápido que puede. M de maíz. Corn. ¿Recuerda el Inca champú? ¿Sactana? Voy a dibujar aquí una sactana. No te puedes comer eso.
Şimdi çok güzel çikolatalar denedim. Yalnız bu çikolata efsane. Tuzlu. yüzde yetmiş kakaolu. Çok lezzetli. Şimdi bundan aldım iki tane. Genelde dark chocolate. Ya bu şapkayı da çok sevdim. Çok güzel değil mi?
Municipal disposition, we can go down to walk in the main area. Hace unos meses sí se podía, pero los turistas botaban mucha basura, contaminación.
Salineras'tayım. Tuz, tuz kalıplarının olduğu yere geldim. İnanılmaz güzel görünüyor. Şimdi size etrafı göstereceğim. Muhteşem değil mi? Resimlerdekinden çok daha güzelmiş. <laughs> Wow.
Harika bir yer burası. Her taraf tuz kalıpları. Baksanıza. Daha önce tuz çölüne gittim ama burası bambaşka. İçeriye girilmesi yasak, o yüzden maalesef yürüyemiyoruz. Burası da tuzların taşındığı yer. Hola. Böyle. Ya kristal kristal.
Gracias, dile. Gracias.
Hadi nada. Çok acıktım çok. Bunlar da mamalarımız. Ya patatesin şekline bakar mısınız? Çok enteresan değil mi patatesler? Bin bir çeşit patates var bu ülkede. Bunları seçtim. Bu patatesi çok merak ediyorum. Devasa bir e, tapınağa geldik. Bakar mısınız? Etraf inanılmaz güzel. Ve burada bir adet lama var. Lay lay yapıyormuş. Lay lay yapıyormuş.
Şimdi burayı tırmanacağım. İnanılmaz bir köy burası. Harika görünüyor.
Piraten el libro, piraten.
Şimdi tam buranın arkasındaki şu bölgeye baktığınız zaman o sinirli suratı göreceksiniz.
Él tiene una corona. He's uh, wearing a crown. Mira, el sol has coronado la montaña.
Tam şuralarda. Kızgın bir surat var.
Si tienes buen ojo, if you have good eye, si te fijas bien en la cima, desde aquí yo puedo ver una banderita que está flameando en la cima de la montaña.
İşte o kralın suratı. Birileri bu şu- buralara çıkmış. yüz kırk metrede bu taşları oyarak bu suratı yapmış.
There is a little flag in the top of the mountain. I can see it from here.
Aynı zamanda bu bölgenin arkasındaki dağların içerisinde e, İnkaların mumyaları da varmış. Bayağı böyle zoomlu kameranız varsa görebilirsiniz dedi rehberimiz.
Dolu dolu bir Cusco gününü daha geride bıraktık. Bugün Sacred Valley'i gezdik birlikte. Umarım çok keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen kısmına basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.